Var.
Peki kardeşim, gelelim e, Roka'nın faydalarına. İzledin mi Rings of Power'ı?
Abi e, izledim. E, özellikle şey kısmında çok etkilendim. Ejderha geliyor tahtı yakıyor ya. O kısımda çok etkilendim.
Ha, or- orası. Evet. Evet.
E, bir de adam gidiyor babasını bıçaklıyor. Succeeding you father diyor. Böyle güller dökülüyor bir yandan falan. O, yok abi izlemedim ya.
Güller, <laughs> Güllerin Savaşı abi bu. Onu karıştırdın.
Makara bir yana Rings of Power'ı izlemedim. Ee, Rings of Power'ı ben şu an maç yorumu izler gibi dışarıdan takip ediyorum. Yani dramasını takip ediyorum.
<laughs>
Rings of Power benim hayatımda bir ürün değil, bir meta ürünü oldu. Şey gibi yani. Böyle büyük maç oluyor da maçtan sonra Twitter'a giriyorsun, herkes şey diyor ya. Yalnız işte bilmem kim o adı hata yaptı diyenler de orospu çocuğudur falan diyor. Ondan sonra altına adamlar gülüyor. Mesut Özil sizi sikmedi mi FETÖ'cüler falan. Futbolcu tartışmaları vardır ya böyle. Benim için Rings of Power şu anda o.
Aynen.
Kah giriyorum bir yere, millet vay o ona saplamış bu buna saplamış. Kah giriyorum şuraya, vay Tar-Míriel inci gibiydi dediler, zenci koydular. Hiç inci gibi karıya zenci konur mu? Orada onun muhabbeti dönüyor. Oradan çıkıyorum Reddit'e giriyorum. İşte Reddit'te millet ya gömüyor ya övüyor. Bir de böyle şey var. Amazon'un para yedirdiği siteler var. Belli çok bariz Amazon'un para yedirdiği. Onlar da hep böyle şey şey başlıklar atıyorlar.
Tabii canım.
İşte ırkçılar Amazon'a işte Rings of Power'a saldırıyor. Ancak Rings of Power yine de başarılı bir dizi falan diye böyle hit piece makaleler yazmışlar. Tam bu şey tribi bak, bunu episode sekizde de görmüştük biz. Boktan film çekiyorlar. Tamam mı? Bak episode sekiz ile alakalı en, en yine o eleştiri hatırlatacağım herkese. Boktan film çekiyorlar. Film boktan, tamam mı? bir milyon kişi çıkıyor diyor ki bu film boktandır diyor. Bu bir milyon kişinin içerisinde sallıyorum on bin kişilik bir grup var, tamam mı? Onlar da diyor ki mor saçlı karı yüzünden kötü. Mor saçlı karının Allah belasını versin diyor. Basın da yani büyük büyük film şirketleri tarafından para yemiş basın da hemen şöyle yapıyor. Orada bir milyon kişinin ulan bu film kötüdür demesini sallayıp oradaki on bin kişiyi yakalayıp aha bakın film kötüdür diyorlar çünkü bunlar kadın düşmanı diyor bu sefer. Yani şimdi Rings of Power'da da bence aynı taktiği deniyorlar ki diziyi bak izlemedim. Yani bunu sen bana doğru ya da yanlıştı. Şu an ben basının şey yaptığını görüyorum full. Çıkıyorlar. Diyorlar ki Rings of Power kötü diyorlar ama kötü diyenlerin hepsi ırkçı işte yazıklar olsun. Puh ırkçılar falan diyorlar böyle. E yani aga yani bu diziyi beğenmeyen herkes mi ırkçı? Dizi mükemmel. Sadece ırkçılar mı sevmiyor? Zannetmiyorum. Yine aynı boku yiyorlar. Yani millet eleştiremesin diziyi.
Ben onun onun nedenini söyleyeyim sana abi. Çünkü şimdi birçok seven tayfa var. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni babasının, anasının hayatının yerine koyan artık hayatı olmuş. Okey, olabilir. Böyle yaşamak istiyorsundur. Doğrudur. Ee, Herkesin böyle bir şey olabilir hayatında.
Onlar bu diziyi çok sevmek istediler ama bir yandan da e, şeyi de atamıyorlar. Hatta bu işte genel yani dünya basında da olan bu. Yani sırf Türkiye için konuşmuyorum bu arada. İşte bizim lore'umuza dokunmayın. Tolkien babanın lore'u. Öyle olmaz. İşte elfler beyazdır, öyledir, böyledir. Bir de bundan şey yapamıyorlar. Bak bu o yüzden diziye girdiler, tamam mı bunlar? Bak ben sana onu söylüyorum. Diziye girdiler.
Hı.
Bütün karakterleri unut. Bütün karakterler şey olsun böyle. Yani süte bandırılıp çıkmış olsun. Böyle Nazi Almanya'sından getirilip gibi olmuş. Hiç önemli değil.
Hı.
Dizi çok kötü abi. Ve diziye çok kötü de demek istemiyorlar.
Hı.
Çünkü bir yandan da hayatını adamış Rings of Power ulan. O yüzden dizi hep şöyle övülmeye başlandı. Abi Lord of the Rings lore'unu at.
Ha.
Ondan sonra iyi abi aslında izlenir. Yani normal seyirci için çok iyi falan.
Yok ya. Yok ya.
Oğlum bir diyaloglar var. Ya ben daha yeni Better Call Saul'dan çıktım bak hani e, hayvan gibi böyle Emmy'ler şeyler havalarda uçuşuyor diziye. Ödüller havalarda uçuşuyor. Diyalogların artık içinden geçmişler. Burada böyle diyaloglar var. Karanlık geliyor. Ölüler gidiyor falan. Epik olmaya çalışıyor, tamam mı? Böyle şiirsel. Öbür tarafta günlük konuşmaya girmeye çalışıyor. Şehre gidiyorsun. Baba ne haber? İyi abi amına falan. Kılıç var mı? Var baba falan. Ulan ne oluyor? Demin epik epiktik. Burada başka bir şeyiz. Dizide ton diye bir şey yok.
Hı.
Anlatı diye bir şey yok.
Hı.
Diziyi böyle dört parçaya bölmüşler. Dört parçayı da ayrı ayrı ilerletiyorlar. Ve asla birleşmiyor. Şu ana kadar üç bölümde hiçbir şey birleşmedi. Mesela burada direkt Tolkien'in anlatımını örnek verebilirim. Nedir abi? Yola çıkarsın. Yolda biri biriyle karşılaşır. Öbürü savaşa girer. O yardıma gelir. Tak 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 her şey birleşir. Sonra tekrar dağılırsın. Tekrar birleşirsin. Ve reveal'lar olur böyle. Ortaya çıkan şeyler olur. Burada hiçbir şey olmuyor. Her şey dağınık. Hikaye anlatısı berbat. Diyaloglar rezalet. Ton mon yok. Bir de çok kötü bir kamera var. Ya şöyle bir sahne var abi. Üçüncü bölümde Galadriel at görüyor. At gördü diye çok seviniyor. Slow motion'la ata sevinme sahnesi çekmişler.
Aa.
Böyle bir sahne var abi.
Niye abi?
Bilmiyorum. Ata çok sevinmiş herhalde. Böyle bir sahne var. Böyle <laughs> Sonra diyorsun ki epik bir savaş başlıyor, tamam mı? Elf böyle işte zincirlerle bir şeyler yapıyor falan.
Kral. Dikey çakışlık mı?
Acayip böyle.
Dikey çakışlık sadece dikey çakış.
Ya bilmiyorum, sen de izle tabii. Bazen anlaşamayabiliyorsun sen de ama ben nefret ettim.
Saçmalama oğlum. Senin surat yaparak gömdüğün bir film ben yani Wolverine hatırlıyorum en son yani bu kadar gömdüğün. Sen biz şeyi de izledik. Ne o? Zaman çarkını da izledik. Ya falan diyorsun onda. Böyle kaş göz yaparak gömdüğün derecede kötüyse kötüdür abi bu film. Bırak Allah'ını seversen.
Evet ya. Abi işte <laughs> bir yerde böyle elfler diyorsun ki acayip kavgaya girecek delikanlı elf. Bu arada bak o kadar siyah çocuk elf diye dalga geçtiler. Harbiden en iyi rol yapan da o. Yani oyuncu olarak en iyi rolü de o kesiyor dizide.
<laughs> Kim, siyahi çocuk mu?
<laughs> Diğer ha, diğer casting de çok iyi değil bu arada.
Hmm.
Cast'ı da çok beğenmedim yani.
Tam böyle diyorsun havaya girecek, böyle zincirleri yere vuruyor, hareketler dönüyor falan. Yine anlamsız. Böyle epik zannedilen slow motion'lar, böyle tuhaf sesler, müzikler falan giriyor. Bilmiyorum yani, bir de çok mirroring abi. Her şey mirror. Gandalf var, Gandalf'ın benzeri var. İşte Aragorn var, Aragorn'un benzeri var. E, Galadriel var, Galadriel'in gençliği var. Yani ne kadar Lord of the Rings'te olan olay, konu, karakter varsa hepsini mirrorlamışlar.
Ha.
Aman abi seyirci de biraz biliyor gibi olsun. Hani şimdi lore mor kasmayan seyirci de var ama hani bakınca aa bu e, şey gibi desin.
Gandalf'ın abisi, Gandalf'ın abisi Mandalf.
Gandalf gibidir. Ha. Aynen öyle desin. İşte buna böyle desin. Ee, Aragorn gibi desin ona falan gibi yapmışlar. Bu da çok sıkıcı. Ee, gerçekten çok sıkıcı bir iş ya. Bilmiyorum, ben çok sıkıldım ya izlerken.
Valla e, ben şeyi gördüm. Birkaç yorum gördüm sağda solda şey tarzı. Yani dizi iyi ama lore'u unutursanız dizi iyi diye bir muhabbet var. Şimdi çok affedersiniz. Yani ben Yüzüklerin Efendisi üstünde yazıyor bunun. Niye lore'u unutuyorum? Yani bir kere bu muhabbet benim hep gıcık olduğum bir muhabbettir. Bunu He-Man'de de konuştuk. Bunu Punisher'da da konuştuk. Bunu Joker'de de konuştuk.
Evet, evet.
Abicim ben Joker filmi diye tıklıyorum. Ya sen bana Namuslu filmindeki Şener Şen'i izletiyorsun. Ben Punisher diye tıklıyorum. Adam vatan haini Rus mafyasına tamam senin çocuğun çocuğun varmış sen buradan git diyor. Yani kafasını kırık camlara sürtmesi gerekir herifin yani. Punisher diye Punisher izleyemiyorum. Joker diye Joker izleyemiyorum. E şimdi Yüzüklerin Efendisi. Küçük başlık, büyük başlık Rings of Power. Elfler, cüceler. E toprağım. Yani madem o zaman bunun lisansını ödemeyin abi, size de masraf. Siz deyin ki yani Amazon elfler cüceler yükseliyor diye dizi çekin anasını satayım.
<laughs>
Yani ben buna yani madem uyarlamayacaksın uyarlama dayı.
Bir de orklar var işte.
Ha bu arada bugün Starship Troopers'ı konuşacağız. Bak Starship Troopers'dan bir küçük ön reveal vereyim.
Evet.
Starship Troopers orijinal kitabı Starship Troopers'ın
O çok büyük olaymış ya.
tam bir pozitif ordu, Amerika nükleer atmaya devam etsin. Terörist bulduğumuz yerde alnına çakalım tipi bir military military bir kitap, tamam mı? Paul Verhoeven bunu okuyor. Diyor ki ha Starship Troopers'ın film haklarını alın. Ben bunun filmini çekeceğim diyor. Aşırı militarist zihniyeti abartarak adeta ordu yani askeriyet askeriyeyle dalga geçtiği bir film ortaya çıkartıp herif makarasını çakıyor. İşte bunu yapan adam sanatçı. Bu bir yönetmen. Ha bugün yani biraz sonra çünkü ondan konuşacağım. Kimi arkadaş diyor ki e orada öyle dedim burada böyle dedin. Onu da öngöreyim şimdiden. Çünkü bu sefer çıkıyor böyle kardeşlerimiz.
Ha, tabii.
E bunu bu açıklamayı da şurada yapayım.
Açıklama yapmamız lazım hep tabii.
Ha eğer bugün Amazon çıkarsa derse ki biz Yüzüklerin Efendisi'nin orijinal eserini okuduk. Tırttı.
Dalga dalga geçmek için lisansını aldık.
<laughs>
O lisansın altında alakasız bir şey yapıyoruz. Bu bizim sanatsal dışa vurumumuz derse derim ki size helal olsun. Bir, iki siz gerizekalısınız derim. Çünkü bu kadar yüksek pahalı bir I P'yi alıp bunun içini kaşıkla madem boşaltacaktın, niye bunu aldın dayı sen? Yani bu saçma sapan değil mi? Çünkü ben bu yorumu gördüm ve Yüzüklerin Efendisi hakkında ne diyeceğini çok merak ettiğim birkaç kişiden baktım. Onlarda gördüm. Lore'u umursamazsan iyi dizi. Aga, Lore'u umursamıyor olsam ben bu da diziye tıklamam. Bir şey söyleyeyim mi? Aha tıklamadım. Ben bu yorumu görünce tabii ki bu diziye tıklamadım. Çünkü bana ne? Bir tane elfli cüceli dizi gelmiş. Lan elfli cüceli dizi mi yok? Açayım bin tane. Dungeons and Dragons oynuyoruz çarşamba günleri. Arkadaşlar geliyor.
Ne olacak işte, aynen. Kötülük geliyor, kötülük gidiyor, orklar geliyor, orklar gidiyor. Döversin işte, ne olacak yani. Hep aynı hikaye.
Yani e,
<chuckles>
ve yani bir şey söyleyeyim mi? Asıl lore'a sadık kalma kalmama konusunda da pek çok arkadaşa tekrar şunu söylemek istiyorum. Vay S C V'ler, vay zenci elfler diye kudurdunuz. Biz de dedik ki arkadaşlar bakın dizi kötü çıktıktan sonra adamın zenciliği, beyazlığı, morluğu, maviliği hiçbir şey fark etmeyecek. Dizi kötü olursa dizi kötüdür dedik. Yok yok S C V'ler diye kuduruldu. E ah. İşte zenci elf mi bozuldu sizce bu diziyi? Yani zenci elf bir tane herif, bir tane eminim sahnesi yani dizinin dörtte birinde yoktur herif, anladın mı? Sekizde birinde vardır belki yani. Baş karakter olduğunu bile zannetmiyorum kalabalık bir dizide.
Dörtte birinde var var. Baş baş baş. Yani dört koldan yürüdüğü için dizi bir kolu o yürütüyor. Öyle diyeyim sana.
Ha dörtte biri bunda. Hani sırf o dörtte biri mi kötü yani?
Aynen.
Herif zenci yo yo mo falan diye mi böyle ok atıyor yani?
Yo, aksine onun tarafları iyi oğlum. Onun taraflarında drama var çünkü. Bir tek onun tarafında drama var. Diğerlerinde doğru düzgün drama da yok. Yani o <chuckles> onunki iyi. <chuckles> İlginç bir şekilde iyi yani.
Yani bunu söylemek istiyordum. Yani belki vakti zamanında biz burada zenci elf muhabbetini bakın çok abarttık dedik. Abarttınız dedik de bir sürü seyirci şey yazdı işte. Siz zenci elf eleştirilerimizi yanlış anlıyorsunuz. Abi biz zenci elf eleştirilerimizi yanlış anlamaya geç. A- manasız idi işte, bunu söylemek istiyorum. Ya o çocuk zenci değil beyaz olsa bu dizinin kalitesi artacak mı? Artmayacak. Zenci elf bir tane herif. Dizi neticede Yüzüklerin Efendisi'ne yakışmayan veyahut da Lore'a sadık kalmazsan güzel dizi. Ya Lore'a sadık kalmayacaksam niye tıklıyorum ben bu diziye abi? Böyle şey mi olur? O zaman Avengers filmine gideyim. Avengers filmi diye şey gibi dizisinden sahne koysunlar. Böyle şeyler otursun onları izleyelim.
Ben sana oradaki çakallığı da söyleyeyim.
Öyle böyle bir şey var mı?
Oradaki çakallık da şu. Şimdi bilinen bütün karakterler biliniyor değil mi? Sauron, Saruman, Gandalf, işte Aragorn, yok bilmem neyin kralı, işte Nazgüllerin başı, onun kıçı hepsi biliniyor. Burada bilinmiyor. Aslında böyle fan service'la ya lore'u da beceremeyeceğiz ama bakalım şimdi atalım ortaya merak etsinler. Bakın bu Sauron mu değil mi? Ha bak bu tabii.
Ha, Asteroid Adam. Azot Azai. Biliyorum biliyorum.
Ha bu Gandalf mı değil mi?
Bak bak diziyi izlemedim.
Bu işte Nazgül mü değil mi? Hep bu. Bak buna kur, buna tamamen buna kurmuşlar altyapıyı da. <chuckles>
Yani ben şuna çok şaşırıyorum ya. Yani ben izlemedim diziyi bak. Yine de başladı bir meteor adam kim, meteor adam kim? Ya dayı.
beş bölüm sonra çıkacak kim oldu? Ne fark eder? Yani <laughs> Allah aşkına. Vakti zamanında Yüzüklerin Efendisi'nden önce Lord of the şey işte öteki fantastik dizide de Azot Azai kim? Azot Azai Stannis mi? Azot Azai şey mi?
Hiç de bir önemi yoktu bu arada.
Ne oldu filmin?
Zaten önemi olmadığını <chuckles> önemi olmadığını anlatıyordu.
Ne oldu? Ha dizinin finalinde Azot Azai mi geldi anasını satayım?
<chuckles>
Cumhuriyet mi ilan etsek Ehura Ehura diye geyik yaptılar. Dağıldılar, aptal bir şey çıktı. Yani kurban olayım düşmeyin ya bu heriflerin tuzaklarına. Kötü diziye de kötü dizi demek lazım yani.
Abi işte zaten e, ya yazarken neyi planladılar ben kesinlikle anlamadım. Ya kötü bir yazarlık da zaten var ortada da. Yani işte Lord of the Rings hiç okumadan da izlesen bugün ilk illaki duymuşsun. Dünyanın en çok satan kitaplarından biri ve ister istemez dizi devamlı onunla kıyaslanıyor. Bu kıyaslamanın nedeni ama işte lore falan da değil. Orada sen iyi, iyi, iyi kötüyü yenecek. Bu belli ama nasıl, ne olacak abi orada? Ne olacak? Yolda bir aşk mı yaşanacak? Bir sevgi mi yaşanacak? Bir şey mi olacak? Ne olacak? Gandalf nereden çıkacak? Aragorn ne yapacak? Gandalf büyü, büyüyü işte insanları korumak için mi atmayacak falan diye bunlar tartışırken halbuki orada biz yolu izledik. O güzel akışı izledik. O büyülü dünyayı yaratmasını izledik falan filan. Ne oldu? Sonra Hobbit'te anasını belledi zaten yine. Yani burada şey de işe yaramıyor. Artık bu dizide görsellik iyi savunması da işe yaramıyor. E iyi de e ben de o zaman ben burada oğlum müzeler şehrinde yaşıyorum. yüz seksen üç yüz seksen tane müze var. Ben gidince görselliğin içinden geçiyorum burada. Bana ne Rings of Power'daki görsellikten?
Olur mu abi, biz İstanbul'dayız abi.
Ee, işte siz gezemezsiniz.
Uşak'tayım hatta ben.
<chuckles> Siz gezemezsiniz.
Ben Uşak'tayım hatta. <laughs>
<laughs> Ha bak iyi yaptıkları yani bak geniş açı şeye takılmışlar bir de. O da çok komik. Hep şikayet ediliyor işte geniş açı vardı abi. Hobbit'te onu biraz siktiler falan. Burada vurmuşlar geniş açıyı, tamam mı? Ama geniş açı çayır çimen. Bir tek bir yerde işte Numenor çıkıyor son bölümde. Onu böyle bir tepeden biraz daha geniş şehri gösteriyor. Böyle bir Atlantis gibi çıkıyor orası. Aa güzel falan diyorsun. Onun dışında o kadar epik gözüken, acayip gözüken bir mekan da yok. Yani bir, birkaç yerde üzerine düşmüşler. Geri kalan da yine dar alandasın yani. Çok ciddi çakallıkları da var böyle işin içinde yani.
Hmm. Bilmiyorum. Yani sen diyorsan ki harbiden bok gibi iş. Ben izlerim ve dikey çakış yaparız istersen. Ama dikey çakış derecesinde kötü diyorsan izleyeyim.
Olur.
Yoksa ılık kötüyse bak bazı seriler izliyorsun böyle şey oluyorsun ya öf hani iyi de değil kötü de değil. Buna kötü desem hani dikey çakış için böyle bir içimizdeki böyle o gaza bir benzin atmamız gerekiyor ya. Yani o okey.
Ya bir bak işte yani istiyorsan bilmiyorum.
Aa, o kadar umurumda da değil ki gerçekten.
<chuckles>
Çünkü bir de işte şey gibi oldu. Game of Thrones'un aşırı gaz döndüğü dönem ben Game of Thrones'dan kopmuştum ama sosyal medya ve internetten ozmozla böyle diziyi takip ediyorsun ya bir yerden sonra.
Evet.
Mesela Galadriel bir yerde okyanusa atlıyormuş. Yani bunu ben duydum. Bana anlatır mısın? Ne oluyor orada Mike?
Abi orada da bence şöyle bir şeye takılıyor insanlar. Şimdi kitabı okuduğunda Legolas'ı hatırla. Kitapta şey işte Legolas öyle bir yürür ki karı ezmez. Karın üstünde ayak izi çıkmaz. Öyle uçar, böyle kaçar. Hatırlarsın işte füle atlıyordu. Böyle yerlerde kayıyordu. Aynı anda beş ork kesiyordu falan. E tamam, bu elfler epik. Bu, bu burada bak salaklık denize atlaması değil. Salaklık bu bir şeyden dönüyor. Yani spoiler burası aslında. İzlemeyen varsa vermeyeyim de bir yerden dönüyor bu. Orada işte artık şeye gidecek işte e, o gri limanlardan ayrılıp gittikleri yerin adı neydi hatırlamıyorum da orayı. İşte elfler böyle cennetine gidiyor ya, kendi cennetine. Baba biz gidiyoruz, emekliliğimize gidiyoruz diye.
Hmm, Yalova.
Bunları oraya salıyorlar. Yalova'ya gidecekler. Oraya giderken <chuckles> giderken bu dayanamıyor. Kaçıyor, suya atlıyor. Şimdi hata şu. Hata suya atlaması değil. Hata bu dramaya niye orada karar veriyorsun? Hiç mi düşünmedin? Yani ben bu kadını buradan nasıl kaçıracağım? Ne olacak? Ha, oraya neden koymuşlar işte? Kadın suya atlıyor. Herkes zannetti ki orada sanki böyle yüz kilometre yüzüyor. Yok abi, biraz yüzüyor. Timingi kötü olduğu için senaryonun pacing'i de kötü, timingi de kötü. Yolda çok kritik bir karakterle karşılaşması lazım. Çünkü normal bir yerde karşılaşamaz. Onlar da bir yerden kaçmışlar. Suyun ortasında karşılaştırıyorlar bunları. Tek amaç bu. Onun için suya atmışlar herkesi. Her... Bir de orada bir tane çok güzel yaratık yapmışlar böyle yılanımsı suyun içinde gezen kocaman.
Göl mü burası? Küçük bir yer mi?
Yok lan, bayağı deniz yani, kocaman. Okyanusun bir parçası gibi yani.
Ha, herkesi denize atıyorlar sonra da akıntı bunları bir araya mı getiriyor?
Yani orada da başka bir grup bir yerden kaçmış. Onlar böyle salla gidiyorlar. Bunu böyle buluyorlar. Ay ölüyordum, çok kötü oldum, bana bir su verin diye bunu alıyorlar. O sırada kocaman bir deniz canavarı geliyor. O böyle bir dört dönüyor bunların etrafında. Sonra o...
Koca denizde mi kanka?
Evet evet, koca denizde. <chuckles>
Okey.
Ama işte dediğim gibi suya atlayıp aslında gidip bütün okyanusu geçmeye umuduyla atlamıyor. Orada kötü anlatı var. Anlatabildim mi derdimi? So- sıkıntı suya atlaması değil. Suya atlamasıyla yapılması gerekenler. Niye oraya kadar gelene kadar bunu değiştirmediniz? Karada yapamaz mıydınız bunu? Ya gemiye binmeden önce vazgeçemez miydi bu kız? <chuckles> Sıkıntı orada. Çünkü tek bir amaç var. Karakteri tanıştıracaklar. Bir de deniz yaratığı yapmışlar. Onu gösterdiler. Muhtemelen ileride birini mi yiyecek artık ne yapacaksa. Ya da onu biri avlayacak mı artık bilmiyorum. Sırf onu göstermek için onu eklemişler. Çok kötü tercihler yani.
Aa, okey. Yani anlattığın çok kötü bir şey ya.
Evet evet.
Yani şey, kademeli kötü yani, anladın mı?
<chuckles>
Hani dur buna sahne yazamadık bari denize atlasın, denizde diğerleriyle karşılaşsın. Bayağı dizinin ilk bölümü mü ikinci bölümü mü? Hani bu yani böyle aptallıkları insan neyde kaldırıyor biliyor musun?
İlk bölüm evet. İki mi?
Üçüncü sezonun sekizinci bölümünde falan böyle şey alıyorsun.
İki galiba.
Ha yazarlar da hani öyle kurtarmışlar falan. Hani üçüncü sezon sekizinci bölüm artık her şey karışık oluyor ya.
<chuckles>
Ama ilk bölümse bu. Yani daha ilk bölümde sen açamamışsın demek. Yani satrançta açılış hamleni yapamamışsın aga. Yani aklına bir şey gelmemiş atlatmışsın denize. E aklına bir şey gelmediyse kaç sezon diziyi nasıl yazacaksın dayı sen ya?
Sen e, aynen bunu diyorum işte. Yani çözümleri çok kötü abi dizinin.
Ya bu arada yazıyorlar okyan tamam abi okyanus olsun fark etmez. Ben üşenmedim şeye baktım dalga geçeyim diye. Ee, şimdi hadi bak insanın yüzebildiği rekor iki yüz elli kilometreymiş açık denizde.
Aa bu arada sen
Hadi bu hadi bu elf beş yüz kilometre yüzsün yani.
sen şey yapıyorsun şu an senin kanalda bölüm bölüm inceleme yapıyorsun değil mi?
<laughs> Önemli değil. Yok, House of Dragon'a yapıyoruz biz arkadaşlar.
Ha, House of Dragon yapıyorsun. Okey okey.
Ha, Rings of Power'a yapmam lan, deli misin? Ne işim var ya?
Ha.
Oğlum bir de kompleks bir şey yok ki. Ne konuşacağım? Hani bak woke diyorlar ya bu diziye. Yemin ediyorum konuşacak bir şey yok. Ben House of the Dragon'ı açınca abi kadın hakları ya falan bir şey diyorum en azından, anladın mı? <laughs> Diyebileceğim bir şey var. Buna bakıyorum böyle. Abi oluyor bir şeyler ama işte okey yani. O da o da bir insandır falan gibiyim böyle yani.
Hmm.
Diyeceğim hiçbir şey yok abi. Bununla ilgili düşün yani beni üzerine düşünecek bir şey de yok. Sıfır kompleksite yani. Hiç hiç diyaloglarda da bir komplekslik yok. Çok zayıf yani.
Allah sevenine bağışlasın diyoruz o zaman yani. Yani başka bir yorumum yok benim de.
Yani bir bak, bir bak istiyorsan dikey çakış yapabiliriz yani.
Bakarım. Ya bakarım da onun yerine JoJo da izleyebilirim. Yani kötü şey de izlemeye artık şey oldum ya. Yani bir de aga şey oldu yani böyle eskiden nispeten düzgün bir şeyler vardı ve kötü bir şey çıkınca hadi gömmeye izleyelim falan oluyorduk ya. Şimdi farkındasın değil mi? Yani kötü, kötü bir şey alçalım da gömmeye izleyelim desen yetişemezsin.
Ya yetiş.
Miss Marvel'a mı yetişeyim? She-Hulk'a mı yetişeyim? Yüzüklerin Efendisi'ne mi yetişeyim? House of e, e, şey ailesiyle sevişenlere mi yetişeyim? Hangi birine yetişeyim bilmiyorum gerçekten.